Men, bir kimse ki erade ister, en yekûne olsun, hisabuhu, onun hesabı olsun, yesiren kolay. Bir kimse hesabının kolay olmasını isterse, feli yekün nasihen li nefsihi ve ihvanihi, kendi nefsine ve din kardeşlerine nasihat etsin.
Hem kendi nefsine kardeşlerine.
Ve men erade en yekûnel melâiketu zairin, meleklerin kendisini ziyaret etmesini isteyen kimse fel yekün veraen, verâ sahibi olsun. Neydi verâ? Takva. Kuvvetli takva. Kim okur sade biliyor okuyan var içinizde? Neydi? Verâ nasıl anlatıyordu? Ha?
Şüphelilerden.
Şüphelilerden sakınmak. Verâ.
Ötelerin ötesi.
Öbürü?
Haramlardan.
Haramlardan. Takva haramlardan. Fakat Fatih öyle diyor ama Kur'an-ı Kerim'de verâ kelimesi o kadar az ki hep takva kelimesi var. Hep haramlardan mı o? Yok. Çoğu zaman o takva ikisine birden kullanılıyor. Takva kelimesi verâ kelimesinden daha şumullüdür. Daha şumullüdür. Takva, saygıdan, sevgiden dolayı olan sakınmaya ve çekinmeye deniyor.
Sevgiden, saygıdan dolayı olan çekinme. Haramdan da olur, mekruhtan da olur, e, hepsinden olur efendim. Ama fıkıh ve kitaplar bunlara bir hudut koyuyorlar. O koydukları hududu da bu adam ezberliyor. Diyor ki bu bundan ibaret değil efendim. Onun için rahmetli Mekki Efendi derdi ki, ilim sudurdan sutura geçeli, kalplerden kitaplara geçeli çoğunu kaybetti. İlim çoğunu kaybetti. Şimdi takva, takva oldu haramdan sakınmak. Vera oldu şüphelilerden sakınmak. İkisinden de değil. Şüpheli de yok onda. Mubahın çokluğu var. Nedir şimdi o? Diyelim. Vera değil mi o? Takva değil mi o? Helaldir, adam yiyecek diyor, üç tane elma yiyor, bir tane elma ya. Yedir bana diyor be, ben ne, ben canavar mıyım bir tane elma yiyeceğim? Ya. O zaman kelimeler bize tam yetmiyor. İbn-i Abidin'de de böyle der. İbn-i Abidin'de der ki, Sade Bedi'yi de oradan aldı aynen. Namazdan evvel, farzlardan evvel kılınan sünnetler şeytana rağmendir. Namazdan sonra kılınan sünnetler farz namazlarındaki eksiklerin telafisi içindir. Değil mi? Bu eski bütün kitaplarda var. İbn-i Abidin'de de var, bizim Sade Bedi'de de var. Alalım onlar şimdi. Sabah namazının farzından evvel sünnet var. Tamam. Şeytana rağmen sünnet kıldık. E farzından sonra sünnet yok. Orada hata olursa af mı olur? Ya öğlende olursa niye olmaz? Ne özelliği var? Demek ki o tarif, o anlatma yeterli değil. Şimdi öğlenin evvelinde de sünnet var, sonunda da var. Ama ikindinin evvelinde yok. Var da sonunda yok. Akşamında evvelinde yok. Sünnet. Yani bir kısmında yok. E o zaman onlar ne olacak? Kimi şeytanlar aynı akşam namazında şeytana rağmen olmaz mı?
Ama kitaplarda öyle diyor efendim. Bunlar birinci dereceden ilim değil. Bunları adam bilmese ne olur, bilse ne olur. Yani bunları bilmek yerine bir tane mekruhtan sakın çok daha iyi. Ha, o bakımdan çoğu zaman kitaplar dahi yetmiyor. Kitaplar yetmiyor. Kitaplara geçen ilimler kafi gelmiyor. O içeride duyulan ilmin hasılı, meyvesi, o bilginin, o birikimin bir hasılatı var. O kitabı aktarılamıyorum. O biraz tatma ile alakalı. Yani hiçbirimiz, hiç kimse anlayamaz. İmam-ı Azam Hazretlerine kadın geldiği zaman atına biniyordu da, benim şöyle bir meselem var. Da İmam-ı Azam Hazretleri ona öbür ayağını özengiye koyuncaya kadar bütün Kur'an-ı Kerim'e baktım, senin meseleni Kur'an-ı Kerim'de açıkça bulamadım. Gideyim geleyim konuşuruz. Bunu kitapla olmaz o iş. <laughs> O kitabı açar.
Bir, bir anda Kur'an'ı yerden gözün geçiyor.
Bütün Kur'an-ı Kerim'i bir anda gözden geçirecek. Ayağın bu. Özengi ya, bir tanesini koydu, öbürünü koyacak. Ya. Onun için ilim, ilmin en sonu kitaplardadır. İmam Rabbani Hazretlerinin mektubatı da İmam Rabbani Hazretlerinin en son ilmidir. En düşük ilmidir. En düşük ilmidir. Birinci ilmi kendisiyle Allah-u Teala arasındadır. Ona kimse muttali değil. İkinci ilmi İmam Rabbani Hazretleri kendisiyle eshabı arasındadır. Büyük evliyalar Muhammed Masum, Muhammed Haşim gibi, Mir Muhammed Numan, böyle büyük evliyalar. Üçüncüsü de herkesin anlayacağı söz ve yazılarıdır. Herkesin anlayacağı söz ve yazıları anlayan bir kişi yok.
İmam-ı Rabbani Hazretleri. O zaman büyüklüğü bizim anlayamayacağımız çok yüksek derecededir. Çok yüksek derecede. Öyle ki Abdullah Dehlevî Hazretleri buyuruyorlar ki bizim mektubatı anlamamız şuna benzer. Bir tane çoban açar der Kur'an-ı Kerim'i, okuma yazma bilmez. Açar der Kur'an-ı Kerim'i, der ki elini koyar buraya. Ya Rabbi ne güzel burada buyuruyorsun. <laughs> Gelir öbür satırı, Ya Rabbi ne güzel emrediyorsun. Ya Rabbi ne hikmetli işlerin var. Satırlarından böyle diyor. Bir şey bildiğinden değil. Ama Allah Teala'ya tasdik edecek de bu. İmanlı bu adam. Bizim mektubatı anlamamız böyledir buyuruyor. Yani duyun bunu Abdullah Dehlevi Hazretleri. Arkadan buyuruyorlar ki, bizim büyüklerimiz buyurdular ki, şeyhin asası, bastonu şeyh yerindedir. Mektubat şeyhin bastonundan kıymetlidir. Ona göre onu edepli, saygılı okuyun. Mektubatta şeyh kokusu var. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin manevi varlığı var bunun içinde. Her ne kadar İmam-ı Rabbani Hazretleri vilayetin, feyizlerinin, nurlarının hepsini, yani bir anda bir kişiyi evliya mertebesine çıkarmayı yazılarının arasına koymadıysa da ehline göre koymuş gibidir. Ehline göre koymuş gibidir. Mektubat ehli için mürşittir. Öyledir mektubat. Ya. Ama hocamız buyurdular ki mektubat budur. Farsçasıdır. Ne Arapçaya tercümesi, ne bizim Türkçe'ye yaptığımız tercüme mektubat değildir. Bizimkiler mektubattan haber verir. Mektubat okumak isteyen Farsça okuyup mektubat öğrenecek. İmam Rabbani Hazretleri'nin kalbine gelen feyizler, ilimler, ilhamlar bu dil ile izhar edilmiştir. Hiçbir dile tercümesi bunu vermez. Kur'an-ı Kerim tercümesi gibi olur. Kur'an-ı Kerim'in tercümesi gibi olur.